Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Aksiyon başladı bile. Vurdu gönderdi. Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
Nasıl becerdi hala idrak edemiyorum. İnanılmaz bir voley.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Çok önemli bir müdahale. Araya girdi. Güzel hamle. İyi okudu. Etkili bir hamle. Güzel bir pas geldi. İlerliyor. Arao topu uzaklaştırıyor. Owen. Owen!
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. İşini şansa bırakmıyor. Galatasaray için güzel bir karşı şuta çeviriyor. Ve doğrudan kaleciye gönderiyor.
Kalecinin pozisyon alması normal. Daha iyi bir şut yaratacak bir soğukkanlılık gösteremedi.
Ayaklarını müthiş kullandı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Şutu gönderdi. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Bugün üzerinde büyüleyici bir enerji var. Muazzam.
Mbappe başarabilecek mi? Hedefini bulamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Can sıkıcı bir durum. Ve müdahale geldi. Koşan arkadaşına doğru. Nedved. Owen. Defansın arkasına. İleriyi görmeye çalışıyor. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Ve müdahale etmeyi başardı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Vieira. Nefis bir müdahale. Taç kullanacaklar. Thuram güzel okudu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Owen.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Mbappe çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. otuz dakikayı geride bıraktık. Aradan bir pas. Uzun menzilli bir top. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Owen. Owen!
Hemen müdahale etti. Çeh uzun oynadı. Aşırtma geldi. Çok güzel okudu. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Cesurca mıydı, pervasızca?
Vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve pasa müdahale geldi.
Mbappe topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. İçeri açıyor. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Bellingham serbest vuruş kullanacak. Cannavaro bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor. Şahane bir müdahale. Kafaya çıktı. Topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Enfes bir kafa golü. Çok iyi. Ve ilk devre tamamlandı. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Galatasaray ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. Yeniden bir aradayız. Cannavaro müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor.
Gullit. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İşte karşı hücum için fırsat. Nedved. Çok yerinde bir müdahale oldu. Pasını verdi. Uzaklaştırmayı başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Pas yerini bulamadı. Gullit. Harika bir pozisyon. Tehlike şimdilik geçti. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Eto'o. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Pirlo aradan gönderiyor. Nedved. Kontratak fırsatı. Costacurta ön sezilerini devreye sokuyor. Gullit. İsabetsiz bir pas. Net ve isabetli paslar. Son vuruş. Atağın gelişmesini izlemek keyifliydi ama hevesimiz kursağımızda kaldı.
Zekice hareketler, isabetli paslar. İşte savunma böyle delinir. Hem de tempolu bir şekilde.
Sağ oynuyor. Bellingham kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Bu kadar basit.
Gullit ve müdahale geldi. Aşırtıyor ve müdahale geldi. İlginç bir top geldi. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Gullit, Pirlo, Rummenigge, pas isabetsiz. İşte karşı hücum fırsatı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Güzel vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution for Galatasaray, number twenty-four, Gullit.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number eighteen, Eto'o. Number two, Cannavaro.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Number seventeen, Pirlo.
Müdahale hiç gecikmedi.
Number nineteen, Bellingham.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Coming on the field, number six, Francesco Totti.
Suarez. Topla güzel ilerliyor.
Number twenty-three, Shevchenko.
Ve şut geliyor.
Number eleven, Maldini.
Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Number fourteen, Matthäus. Number thirteen, Johan Cruyff.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Substitution.
Çok yükseklerden bir kafa. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Gullit fırsat yaratmayı başardı. Çok önemli bir müdahale. Güzel bir fiziksel mücadele. Suarez, Beckham. Köşe vuruşu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Maldini uzaklaştırmayı deniyor. Totti kontratağı başlatabilecek mi? Güzel mücadele etti. Suarez topun peşini bırakmıyor.
Sağ kanada oynadı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Sert bir çekişme. Beckham. Gullit. Uzun oynadı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Tehlikeli bir pas. Hedefini bulamadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor. İşini garantiye almayı tercih etti.
Çok önemli bir müdahale. Karşı atak şansı. Güzel oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Sola oynadı. Can sıkıcı bir durum. Beckham. İlginç bir top geldi. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Biz bile hissettik. Topu havalandırmayı deniyor. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
There will be three minutes added time.
Fenerbahçe orta şeritte mahsur kalmış vaziyette. Kafalarını kaldır.
Büyük şans. Top ağlarda. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Buraya kadar maç bitti. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
So there it is, everyone.
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Now big up to our players.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter